Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün dop dolu bir programla ve çok önemli konuklarla karşınızdayız. Programımızın bu bölümündeki konuğum Profesör Doktor Sayın Birkan Taha Özkan hocamız. Kendisi uzman diş hekimi ve aynı zamanda ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı. Bugün konuşacağımız konu ne biliyor musunuz? Uygunsuz yapılan, belki de kötü yapılan kaplamalar ya da diş gıcırdatma problemleriniz, bunun yol açtığı sorunlar ya da bu sorunlara neler yol açıyor, bunları konuşacağız. Çünkü sanki şöyle bir şey yani, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar hesabı gibi bir şey bu. Bu sorunsala hocamız bir açıklık getirecek, bizim de yüreğimize su serpecek. Tabii ki telefonum yanımda, sizden de sorularınızı bekliyorum. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Bugün soruları biriktirdim.
Çok güzel.
<laughs> Şimdi izleyin, aynen izle.
Ne mutlu bize. İzleyicilerimize de bize de.
Valla siz de sabırla cevaplıyorsunuz hem benim hem izleyicilerimin sorularını hocam. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Şimdi kaplama yaptırdığımız zaman, yani mecburen bazen kaplama yaptırıyoruz.
Evet.
Peki bunlarda bir sorun çıkabilir mi? Ve bu sorunlar neden çıkar?
Şöyle kaplamaları bir kaplamanın altındaki bir kesilmiş, şekillendirilmiş bir diş var diye düşünün. Diş eti var diye düşünün. Bir de kaplamanın kendisi var diye düşünün. Kaplamanın altyapısal sorunları bazı neticelere gidiyor. Kaplamanın diş etlerine baskısı bazı sorunlar yaratıyor. Örnek verecek olursak birinci sorudan başlayalım aslında. Diş etleri morarıyor, kaplamalar yapılıyor ve diş etleri morarıyor. Bakın kaplamalar diş etleriyle uyumlu olmak zorunda.
Hı.
Diş etlerinin nefes aldıracak şekilde ve tane tane olmak zorunda. Hani tane tane diş, diş etine saygılı kaplamalar, diş etleri bu anlamda önemli hale geliyor. Aslında şöyle bir şey var. Diş etlerinin iltihabı kaplamalarının, eğer kaplama varsa kaplamaların baskılarında daha fazla oluşuyor diş etleri iltihabı. Diş etleri mor ancak hasta anlayamıyor.
Hı.
Ağız kokusu var. Hasta kaplamaların diş etlerine baskısından mı değil mi onu anlayamıyor. O yüzden diş hekimi orada karar verici mekanizma diye düşünebilirsiniz. Kaplamalar eğer diş etlerini nefes aldıracak şekilde tane tane yapıldığı sürece ağız kokusunun önüne geçer, kaplama kaynaklı ve sağlıklı bir altyapıda varsa kaplama altında o durumlarda diş etleri sağlam, dişler sağlam diye düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Kaplamaların altındaki altyapılar
Hı hı.
ağız kokusu yapabiliyor. Diş çürümesi oluşturabiliyor. Aslında bakın mesela diş çekildi, yerine implant yapıldı.
Diyelim ki implant çekildi, onun yerine implant yap. Ben de anlıyorum artık.
Evet, evet, alternatif olarak kaplama, yani implant üstü kaplamanın dışında bir alternatif daha var.
<laughs>
Nedir? Diş çekilecek, Ardından etrafındaki dişler kesilecek, şekillendirilecek.
Hı hı.
Sonrasında bakın diş çekildi.
Tamam.
Dişin etrafındaki köprü destek olarak, ayakları olarak olan dişler şekillendirilecek, kesilecek.
Hı hı.
Onun üzerine de 3 üyeli bir kaplama yapılacak, köprü yapılacak diye düşünün.
Hı hı.
Yalnız bu kaplamanın altyapıları çok sağlam olması gerekiyor. Tedaviler gerekiyorsa çürüklerden arındırılması ve sağlıklı bir altyapı haline gelmesi gerekiyor. Akabininde köprü yapıldıktan sonra bazı sorunlarımız çıkabiliyor. Nedir?
Hı hı.
Kaplamanın altındaki diş etleri çekilebiliyor. Aslında alttaki kemik eriyor.
Aa.
Bakın kökler açığa çıktı.
Tabii boşta kaldığı için tabii.
Evet, kökler açığa çıktı.
Evet.
Bu demek oluyor ki dişlerde hassasiyet oluşma riski var.
Değil mi?
Evet, bakın diş hassasiyeti olduktan sonra bakın çürüdü.
Sızlamaya başlıyor falan değil mi mesela? Aa, evet. Kökü ortaya çıktı çünkü.
Çünkü aslında dişin en kaliteli tabakası olan mine tabakasını kesmiş olduk.
Aa, hale getir.
Dişi dayanıksız hale getirmiş oluyoruz.
Evet.
Evet, o yüzden bu tür durumlarda bakın çürük oldu, iltihap oluştu.
Evet.
İltihap sonrası dişlerde bazen de altyapıda kökte kırıklar oluşuyor. Bakın kırılmaya başladı. Ondan sonra bir süre sonra yük aldıktan sonra dengesiz olmaya başladı ve diş etleri morardı.
Eyvah eyvah.
Diş etinin içerisinden iltihap çıktı. Bakın diş etlerinin içerisinde.
Böyle sivilce gibi şeyler çıkıyor. Onlar iltihaplar değil mi hocam?
Evet, meme ucu olarak size belirti veriyor. Diyor ki ben iltihabım çok ilerledi. Artık çene kemiği içerisinden, dişin içinden çıkıyorum. Diş etinden de kendimi dışarıya atıyorum diyor. Ama tam da dışarıya atamıyor, etrafa yayılarak dışarıya atıyor. O yüzden hani o aşamada o iltihabın en güzel tedavi yöntemiyle nasıl çözülebiliyorsa onu çözülmesini yapmak, başarmak gerekiyor. Ben o yüzden kaplamaların
Hı hı.
altyapısının çok önemli. Çünkü ağızda kaplama, köprü, kapalı kutu. Ağız zaten bir kapalı kutu. Göremiyoruz ya, görmüyorsunuz ya.
Evet, evet.
Kaplamanın altı ikinci bir kapalı kutu. O nedenle kaplamaların altının çok daha böyle temeli binanın gibi düşünüp sapasağlam yapılması gerekiyor bir.
Hı hı.
İkincisi, bu kaplamaların anatomik yapılması hastanın damak tadını bile etkiliyor.
Aa, nasıl yani?
Nasıl yani? Peki açıklayalım o zaman.
<laughs> Lütfen.
Kaplamaların anatomik olması anahtar kilit şeklinde dişlerin birbirine temas etmesi demek, etkin çiğneme yapıyor demek aslında. Araya giren yiyeceklerin hücresel seviyeye neredeyse getirip öğütülmesi demek ya. O zaman siz damak tadını daha fazla alıyorsunuz.
Evet. Aa, yani ne kadar çok parçalayıp öğütürsem ağzımda o kadar lezzeti de şey yapıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle özümsüyorsunuz. Aynen.
Özümsüyorum değil mi?
Siz mesela bir üzüm yediniz. Üzümü tüm yutarsanız mı alırsınız o tadı? Yoksa üzümün içindeki çekirdeğe varana kadar öğütürseniz mi bütün tatları, aromalarını, bütün notalarını alabilirsiniz?
Tabii ki. İkincisi elbette.
Aynen. İşte aslında dişin kaplamalarının anatomik olması da burada yararlı oluyor. Ağız kokusunun da önüne geçmiş oluyor. Diş etleri morarması bu anlamda dişlerin yine kaplamalarının anatomik yapılması, diş etlerine saygılı, teker teker yapılması, tane tane, inci tanesi gibi dizilim olması burada da yine devreye girmiş oluyor. Malzeme kalitesinin yüksekliği.
Hmm.
Tabii porselenin altında bir metal altyapı var. Bu metal altyapının nikelsiz olması da metal kokusunun giderilmesi. Örneğin kaşık aldınız ağzınıza. Metal bazen galvanik akım oluşturabiliyor, elektrik akımı oluşturabiliyor. Biz bu tür durumlarda o metalin de hem nikelsiz olmasını istiyoruz, mümkünse de metalsiz olması tercih edilebilir. Hatta zirkonyum, empres, lamina gibi kaplamaları tercih etmeleri hastaların diş etleri için daha yararlı. Elbette yalnızca malzeme kalitesi yetmez. El sanatı, laboratuvar işçiliği hepsi bir bütün olarak değerli. Yani bir puzzle'ın parçası var ama bir puzzle'ın parçasının bir tanesi kaybolduysa olmaz. Hepsinin böyle tane tane yerlerini yerleştirip bir bütünsel olarak sergilenmesi gerekiyor diye düşünebilirsiniz.
Kesinlikle. Bir de şimdi bunlar hocam özellikle mesela şimdi arka bölgelerde ise tabii ki çiğnemeyle ilgili, ön bölgelerde ise koparmayla ilgili ama aynı zamanda da estetikle de ilgili bir şey. Bazı insanların dişlerine bakıyorum sakız yapıştırmış gibi. Yani <laughs> hani böyle sanki hiç nasıl diyeyim bir doğala yakın olmayan bir malzeme mi kullanılıyor ya da işçilikte mi? Ama bazılarını da hiçbir şekilde anlamıyorsunuz yani.
Şimdi burada şöyle bir şey var.
Bir de görüntü de var olayın içinde değil mi ya?
Kesinlikle işin estetik boyutu var. İşin estetik boyutunda şöyle ki gözlüklerde, güneş gözlüklerinde bir degradasyon vardır.
Hı hı.
Örneğin koyudan yukarıdan aşağıya, koyudan açığa doğru geçiş sağlanır.
Evet, bir açılır böyle renk.
Aynen öyle. O renk ton degradasyonu aynısı dişlerde de var aslında. Yani diş etlerine yakın yerdeki yer biraz daha koyuyken dişin ucuna doğru sararma, beyazlaşır ve şeffaflaşır.
Şeffaflaşar gibi.
Hatta dişin ucunda da bir şeffafın bir hattı olur. Bir imza gibi aslında, böyle bir tatlı bir dalgalanma gibi. Bunların verilmesi laboratuvarla ilgili olan durumlar ve hekim arkadaşın göz duyarlılığı ilgili durumlar. Onun arkadaşlar da, meslektaşlar da olabildiğince buna dikkat ediyorlar. Bu anlamda da elden gelen yapılmaya çalışılıyor.
Evet.